Da başladı. Merhaba arkadaşlar. Tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size ceket modellerini anlatacağım. Ceket model detayları, ön kapamaları. Yani biraz ceketler üzerinde konuşacağız. Arada belki kombin çalışmaları falan da size söyleyebilirim ama bilmiyorum. Şimdi e, ilk başta size ceket yaka modellerinden sivri yakayı göstermek istiyorum. Buradaki yaka genişliğini biz özel dikimde istediğimiz kadar, yaka genişliği şu anda on santim, on iki on üç santime kadar getirebiliyoruz. Bu sivri yaka modelimiz. Bu da yaka olarak mono yaka dediğimiz bir yaka çalışması. Biraz daha sakin duruyor. Ben sivri yakayı tercih ediyorum ceketlerde. Şimdi ön kapama olarak şöyle geçeyim. Burada size bunu göstermek istiyorum. Benim en sevdiğim ceket modellerinden biri. Ee, sivri yaka, kruvaze bir çalışma. Hem biraz hareketli hem biraz klasik. Her alanda kullanabileceğiniz çalışması kapaklı cep.
Cep bir ürün.
Şurayı alır mısın? Bu kapaklı cep dediğimiz bir ürün. Burada da yine özel dikimde e, biz özel bunu şimdi kişiye özel tasarladığımız için biz buradaki detayları tamamen müşterinin istediğine göre yapabiliyoruz. Yani tüm detayları, yaka genişliği, cep kapakları, kol düğmesi, aksesuarları hepsini müşterinin talebine göre biz e, yorumluyoruz. Kumaşına göre birçok alternatifi var. Kruvaze çalışmalarda, kruvaze ceketlerde eteği biz genelde düz kullanıyoruz. Fakat bazen de böyle oval bir çalışma yapabiliriz. Böyle oval bir çalışma yapabiliriz. Bu modelimiz kapaklı cep dediğimiz model. Bu kapaklı cep. Gel buradan. Bakın. Bu da şöyle açalım ceketimizin önünü. Şöyle ya da şuradan göstereyim. Şu cep çalışmamız da torba cep dediğimiz bir ürün. Pardon, bir model. Bu da torba cep çalışmamız ceketimizin. Bu şekilde. Şöyle önünüzü ilikleyelim beyefendi. Sen gel. Şimdi ceket tasarlarken birçok alternatifi birbiriyle karıştırabiliriz. Sivri yaka yaparız, kapaklı cep yaparız, mono yaka yaparız, kruvaze ön kapama yapabiliriz, eteğini oval yaparız. Size ben şimdi farklı farklı modellerden göstereceğim. Yani şöyle bir kanun yok. İşte mono yaka oldu, torba cep olmaz, kapaklı cep olmaz, kapaklı cep kısa olması lazım, filato cep olmaz gibi e, bir hikayesi yok bunun.
Yani
İstediğiniz gibi yorumlayabiliriz. Cep açıları, FETÖ ceplerinin kalınlıkları, her şeyi sizin istediğiniz gibi biz yorumluyoruz. Tabii biz de burada tasarım anlamında size destek oluyoruz. Şimdi burada mono yaka bir ceketimiz var. Ama mesela diğer e, üründe mono yakaydı, kapaklı cepti. Ama burada şimdi mono yaka kavisli bir torba cep. Bu ürünü bir jeanle kullanabilirsiniz. Flanel pantolonla kullanabilirsiniz. Yani her ortamda hem casual hem klasik sizi e, taşıyacak bir üründür. Mesela bu ürün de E, mono yakayla şal yaka arasında bir ürün. Burada bir kapamasını yaptık ama bakın şunun şıklığına bakın. Şöyle tek düğme, kruvaze bir kapama. Yaka genişliği çok kibar, peto cebi çok kibar, kapaklı cep. Yani gayet şık, flanel bir kumaş kullanıldı bunda. Yani buradaki düğme detaylarına kadar, ya burada tek düğme olsun, onları da göstereceğim size. Onları da paylaşacağım. Yani biz buradaki her şeyi detaylandırıyoruz ürünlerde. Ya bu benim en sevdiğim modellerden biri gerçekten. Her şeyi seviyorum ben de. Vallahi. Şimdi mesela bunun ön kapamasında kruvaze var ama bunun eteği, etek kısmı diğer kruvazedeki gibi düz değil, oval. Bence gayet iyi. Bakın burada da ön kapaması iki düğme yerine tek düğme var. Çizgili bir ürün. Böyle ha, e, çok geniş olmamak kaydıyla bir, yine bir sivri yaka kullanıldı. Mesela bunda farklılık olarak şöyle göstereyim size. Bakın. Cep, kapaklı cep fakat açılı. Açılı bir e, kapak kullanıldı bunda. Yine dört düğme. Peto cebi düz. Bunu kavisli de yapabiliyoruz. Bu da farklı ürünlerimizden biri. Bunu da çekebilirsin. Tasarım yani böyle eteği düz, kruvaze bir ürün. Mesela bunda kavisli bir peto cep kullanıldı. Böyle çizgileri çok net olmadığı için böyle bir iki milimetre bir punto yapıldı bu ürüne. Yine kapaklı cep. Şöyle. Ya bunların birçoğu el dikişi yapılıyor. Şöyle gel. Beni yine şu taraf.
Evet, e,
Şimdi damat beyimiz ne tercih etmiş onu konuşacağız. Bugün e, şal yaka, zincir tek düğme, kapaklı cep, bir smokin. Bakın az önce söylemiştim size. Kolunda tek düğme var bunun. Bunu tek düğme olarak planlamış. Damat bey bir şey söylemek ister misiniz? Mutluluklar, teşekkürler, sağ ol. Şimdi buradaki şal yaka çalışması, azıcık da beni çek ya. Şimdi burada da yine şal yaka bir model var. Yine smokin modeli. Ama bunun mesela şal yakasının geçişi biraz daha oval geliyor. Daha e, görsel olarak alışılabil, görsel olarak daha alışılabilmiş bir şey. Benim diksiyon dersi almam lazım. Yine bunda da kapama tek düğme. Ya biz e, ön kapamalarda istediğimiz gibi yorumlayabiliyoruz. Yani e, yaptığınız ürünlerde işte iki düğme yapabilirsiniz, tek düğme yapabilirsiniz. Yırtmaçlarda tek yırtmaç, çift yırtmaç uygulayabilirsiniz. Ama biz genelde şu anda güncel olarak iki düğmeden ilerliyoruz. Şimdi mesela şuradaki detayı göstereyim. Bu da ceplerde, ceplerde kullandığımız bizim fileto cep dediğimiz bir cep. Yani gizli bu. Yani çok kullanılmıyor. Tamamen görsel olarak bir ifadesi var ürünün. E, bu ürünlerde böyle kombin falan bakmayın. Bazen yani mesela bunda papyonu falan uymamış. Benim hoşuma gitmedi. Ama yani biz burada tamamen model anlatıyoruz. Yani hani model üzerine, detaylar üzerinden konuşuyoruz. Biz sizin yanınıza servise geldiğimiz zaman bütün modelleri size biz aktarabiliriz. Teşekkür ederim. Mesela bakın burada da kaşmir bir ürünümüz var. Metal düğme. Bu şu an çok popüler bir ürün. Yine sivri yaka, puntolu. Yani bu ürün gerçekten yani herkesin gardırobunda olması gereken bir ürün. Bunun siyahı, laciverti ve hardalı, bu vizon rengi, yani her ürünle kullanılabiliyor. Altına siyah pantolon, jean, boğazlı kazak, ne bileyim gömlek. Çok sevdiğimiz bir e, kumaş ve modeldir yani bu ürün. Şöyle detaylarını çekebilir misin? Şu metal içindeki uyumlara bakar mısınız kumaş rengiyle? Mesela bunu torba cepte yapabiliriz. Gibi gibi gibi. Mesela burada da bir kapaklı cep var. dört santimlik. Üstünde e, ticket cep dediğimiz bir cep olayımız var. Yine aksesuar olarak kullanılıyor. Mesela burada da yine kapaklı cep. Üstünde kapaklı ticket cep var. Bu da bir alternatif. Yani şimdi ceket deyince aklınıza klasik bir ürün gelmesin. Biz bunların hepsini jean pantolonu da yorumlarız. Kanvas pantolonu da yorumlarız. Mono yakayı klasik de yorumlarız. Takımelbise olarak da yorumlarız. Tamamen sizin yaptığınız kombine bağlı bu. Ve e, hangi ortamda olduğunuza bağlı. Mesela şimdi kruvaze bir ürün. Ya bu çok klasik. Bunun altına e, kot pantolon olmaz. Yok hayır, gayet iyi olur. Balıkçı kullanırsınız. Altına tonuna uygun bir jean pantolon kullanırsınız. Gayet iyi olabilir. Buraya geliyorum. Düz kumaş var. E, düz yüzde yüz yün bir kumaş. Yakada bir punto detayı var. Mono yaka bir ürün. E bunun altına tabii jean değil de daha böyle klasik bir şey kullanılabilir. Yani daha e, daha resmi bir ürün. Ama buradaki mesela yine şöyle göstereyim. Yine aynı modele yakın bir mono yakayı kumaşından dolayı yani siz bunu jeanle kombin yapabilirsiniz. Yani o konuda biz size ürün üretirken, ürün tasarlarken tamamen destek oluyoruz. Size anlatıyoruz bununla bu daha iyi olabilir ama aklınıza ceket deyince yani sivri yaka çok klasik, mono yaka yok, öyle bir şey yok. Hepsinin yeri ayrıdır. Hepsinin kullanım şekli ayrıdır. Hepsi klasik olabilir, spor olabilir. Giydiğiniz ayakkabı, model, pantolon, içine kullandığınız gömlek, aksesuarlar hepsi birbirini bir bütün haline getiriyor. Onun o klasikliğini, casual'ını o total belirliyor. E, ceketlerle alakalı sormak istediğiniz şeyler varsa yorum atabilirsiniz. Biz de sizin yorumlarınızı cevaplarız. Teşekkür ediyoruz. Bu videomuz da burada bitmiş olsun. See you. Görüşmek üzere diğer videoda.